Bir bakarmış ki kullama dehale aleyha Zekeriya'l mihrab. Zekeriya aleyhisselam o şeyin içine her seferinde gelince mihrab, harp alanı. O alana girince bakıyor ki levecede indeha, onun yanında yazın kış meyveleri bulurmuş, kışın yaz meyveleri bulurmuş. Ayet var Kur'an'da bu konuda. Yani yaz mevsiminin ortasında nar var, kış mevsiminin ortasında kavun karpuz var. O zaman öyle sera mera yok. Meryem'e demiş ki bunlar nereden geliyor sana? Ya biz bu mescide 40 yıldır hizmet ediyor, bize böyle bir şey gelmiyor. Allah kız çocuklarına daha merhametli demek ki. Hazreti Meryem daha 17-20 yaşlarında genç kız, böyle nimetler görünce Hazreti Zekeriya aleyhisselam, yavrum dedi biz böyle bir şey görmedik. Bunları nereden buluyorsun sen? Kim getiriyor? O da o zaman işte meşhur duadır. Haza min fazli Rabbi. Bu bana Rabbimin ikramı enişte dedi. Allah'tan bir ikram bu. Vallahi nereden geldiğini ben de bilmiyorum. İbadetime duruyorum. İbadetim bitince bir bakıyorum ki odada meyveler, yiyecekler, her şey var. Meryem anam, İsa peygamberimizi babasız doğurduğunda öyle zorlandı ki, Allah'ım ben bunu nasıl anlatacağım millete? Ne diyeceğim şimdi? Bunun babasını soracaklar. Ne zor bir imtihan. Hazreti Meryem tertemiz, namuslu. Eline erkek eli değmemiş. Hazreti Meryem. Şimdilerde eline erkek eli değmemiş deyince, şimdiki bazılar diyor ki hocam o ne biçim laf diyor. İnsan tokalaşmaz mı diyor. O sizin devrin fitnesi yavrum. Bu devirde çıktı o şeytanlıklar. <laughs> O eskiden öyle bir şey yoktu. Eline erkek eli değmedi sözü bir darbı mesaldir. Yani dikkat manasınadır. Yoksa kötü manaya değil. Hazreti Meryem anamız doğururken yavrusunu şöyle diyordu. Allah'ım keşke ölüp gideydim dedi. Buna nasıl dayanacağım ya Rabbi? Keşke ölüp gitseydim ya Rabbi dedi. Şimdiye kadar. Hazreti Meryem annemiz Hazreti İsa peygamberimizi doğurduktan sonra işte köyüne gelecek. En çok da bacısı ve amcasının oğluyla çekişecek.
Yani onlar hesap soracak. Halk diyecek ki, ey Meryem, senin baban kötü bir adam değildi. Senin anan da iffetsiz değildi. Yani sen temiz ana baba çocuğusun. Sen hayırlı bir ailenin evladısın. Bu neyin nesi dediler. Yani şüphe ettiler. Kötü imada bulundular. Bu çocuğu nereden buldun dediler. Hazreti Allah Meryem anamıza dedi ki sen konuşma. Sen sus. Çocuğu işaret et, çocuk konuşsun. Çocuk konuşur mu? Çocuk konuşur. Kundakta konuşan çocuk. Birisi Maşite'nin çocuğu. Demin anlattım. Kaynar kazana atılırken konuşan çocuk. Birisi de Hazreti İsa peygamber. Doğduğundan birkaç gün sonra anasıyla köye gelince Hazreti Meryem'in kucağında akrabaları, komşuları, Meryem biz seni bütün çocuklarımıza örnek gösterirdik. Kızlarımıza örnek gösterirdik. Şu Meryem gibi olun. Bak ne kadar ibadetine düşkün, ne kadar ahlaklı derdik. Bu çocuk neyin nesi Meryem? Sen ne yaptın? Hepimizin yüzünü kızarttın. Senin anan da baban da namuslu, edepli insanlardı. Bu neyin nesi Meryem dediler. Meryem konuşmayacağım bugün dedi. Konuşamadı. Dilin anlatamadığını bazen susmak anlatır, biliyor musunuz? Susarak konuştu Meryem. Oğluma sorun dedi. Bu çocuk nereden, bu çocuğa sorun dedi. Onlar da dalga geçtiler. Çocuk hiç konuşur mu dediler. Hazreti İsa ana kucağında yavrucak başladı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, Allah'tan başka ilah yoktur diyerek başladı kendinin bir kul olduğuna, Allah'ın yarattığı, annesinin tertemiz bir kadın olduğuna, iffetli ve namuslu olduğuna, asla bir zina mahsulü haşa olmadığına Hazreti İsa kundakta konuştu. Meryem susarak oğlu İsa üzerinden insanlığa cennetin yolunu gösteren annemiz. Allah ona ebediyen rahmet eylesin. Cenab-ı Hak onun o güzel iffetinden bütün yavrularımıza nasip eylesin. Allah şefaatinden ayırmasın. Kısa bir aranın ardından birlikteyiz inşallah.
Sevgili seyirciler, kıymetli misafirler, Önden Gidenlerin bu geceki son bölümündeyiz. Cennet kadınları, cennetin o hanımefendileri, annelerimizden bahsediyoruz ve annelerimizden, Meryem annemizin hayatından bize örnek olacak, günümüze örnek teşkil edecek olayları konuşuyoruz. İftiraya uğradı Hazreti Meryem. Bugün de Müslümanların en çok gaflete düştüğü konu, hiç acımadan birbirine iftira edenler. Sadece namus meselesinde değil, başka konularda da bir insana yapmadığı bir şeyi yaptı diye iddia etmek, eğer ispat edemezseniz Allah katında çok büyük bir iftiradır ve iftira çok ağır bir kul hakkıdır. Onunla helalleşmeden cennet yüzü göremeyiz Müslümanlar. İftira o kadar ağır bir şey. Ama biz iftirayı normal basit bir iş gibi o günü kurtarmak için, o gün haklı çıkmak için, o anda ortamdan sıyrılmak için çok kolay insanların şereflerine, haysiyetlerine, namuslarına, onurlarına iftira atar duruma geldik. Toplumda, İslam aleminde hele, Müslümanlar arasında iftirayla yıkılan yuvaların, hele şu geçmişte konuşulan, köylerimizde, şehirlerimizde, kasabalarda anlatılan, ne o zavallı gelinlerden tutun da fakirlere, gariplere, hırsızlık olaylarında başkasını kurtarmak için suçsuz, günahsız garibanlara yüklenen iftiralara, ne zulümler, ne iftiralar yaşanmıştır. İşte Hazreti Meryem'i Allah bize bir örnek gösteriyor. Meryem anamız gibi bir kadına iftira ettiler. Ki Meryem annemize iftira edenlerin de kendilerince haklı oldukları şey, hiç babasız çocuk doğar mı dediler. Anlayamıyorlardı. İman başka bir şey. Allah isterse, Allah dilerse babasız çocuk yaratır Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.